Kardeşlerim. Kardeşlerim, öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Ben Adana Ceyhan ilçesinde yaşıyorum. Oradan buraya geldim. Sorunum, sıkıntım bel ağrısıydı. İnanın belimi çekemiyordum. Yürümekte bile zorluk çekiyordum. Merdivenleri çıkamıyordum. Birini mesela el yardımıyla çıkıyordum. Yani arabanın debriyajına bile basamıyordum. Yani Allah razı olsun. Muhammed hocamı Allah bize karşılaştırdı.
Senden de Allah razı olsun.
He. Yani göründüğü gibi değil, elinde ve dilinde, kalbinde birçok hikmeti olan bir insan.
Allah razı olsun.
Yani ben geldim buraya çıkarken bile zorluk çektim. Bel ağrısından bayağı bir sıkıntım vardı. Yani Kur'an-ı Kerim aslında şifadır.
Evet.
Allah'ın izniyle şifadan, evet,
Bismillahirrahmanirrahim. Ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifâun ve rahmetun lil mu'minine ve la yezidu zalimine illa hasara. Sadakallahu azim.
tıbbı yalanlamıyoruz.
Evet.
Tıp illaki olacak. Tıp da vardır ama tıbbın açamadığı konular da vardır.
Evet. Allah izniyle.
Evet, yani tıp tamam, bazı insanlar geliyor. Bak mesela ben berberim. Benim yanıma da birçok arkadaşlarım geliyor. Bu bel ağrısına müptelasına kalmış insanlar çok.
Evet, evet. Çok.
Hatta iki büklüm giriyorlar. Yani bir türlü çare bulamıyorlar.
Evet.
Adam doktor doktor geziyor.
Allah izniyle.
Gerekirse ameliyat bile oluyor. Diyor ki Murat diyor hala diyor biz de bu bel ağrısından kurtulamadık diyor yani.
Evet, evet.
Ya illaki tıbbı yalanlamak mümkün değil.
Hı hı.
Ama tıbbın da açamadığı konular var. Açamadığı yerler var.
Evet.
Mesela bu ruh hastanesindeki yatanların, yani deli dediğimiz insanların geneli aslında bu üç harflerden kaynaklanan bir durumdur diye düşünüyorum Muammer Hocam.
Evet, evet, evet.
Sen ne diyorsun?
Doğru, doğru söylüyor. Evet.
Hani
Şimdi Kur'an-ı Kerim şifa vardır Allah izniyle.
evet.
Kur'an-ı Kerim bak zararı yok. Fayda var, zararı yok Allah izniyle.
İyi ya.
Ondan sonra Bismillahirrahmanirrahim ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifâun ve rahmetun lil mu'minine ve la yezidu zalimine illa hasara. Sadakallahu azim. Yani kesin Allah izniyle şifa var. Allah izniyle. Ondan sonra sen fark göreceksin Allah izniyle.
Tabi göreceksin ama bakmayın arkadaşlar, yani bu buraya ikinci gelişim. Dediğim gibi ilk geldiğimde yürümede zorluk çekiyordum. Ve beni yatırdı. Uyguladığı fazla bir şey yok. Ayağıyla kendi masaj yapar gibi yaptı.
Evet.
Dilinden ve kalbinden bir şekilde okudu.
Evet. Evet.
Emin olun 3 gün sonra ben onu hissettim.
Allah izniyle. Evet, evet.
Vallahi billahi hissettim ya.
Şimdi ben okudum sana Kur'an-ı Kerim, sen biraz rahatlama var.
Evet.
Biraz. He, biraz Allah yani %100 değil ama rahatlama olacak inşallah.
Aynen, aynen, aynen. Aynen. Yani akıl mantık işi değil yani. Bu tıbbın da açacağı bir durum değil yani.
Evet, evet.
Ve şu an mesela çok rahat şekilde geldim. Çok hafif bir şekilde belimde ağrı kaldı. Şu an ikinci seansını yapacak. O da okuyacak Allah'ın izniyle.
Allah izniyle. İnşallah ve Teala.
Ve geçeceğine bütün kalbimle de inanıyorum. Yani Muhammed hocamızı belki tanımayan tanımıyor olabilir ama elinde ve kalbinde birçok hikmeti olan insandır.
İnşallah ve Teala. Amin. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Allah hikmeti dilediğine verir bence. Yani dış görünüşe vermez.
Evet.
Allah dış görünüşe bakmaz yani.
Evet, evet. Tabii, tabii. Hazreti Cemaluddin.
Yani şu kalpte tık tık atan yüreğe bakar.
Elhamdülillah.
Çok gizli ilimlere de vakıf Muhammed Hocam.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Yani sadece bel ağrısı değil.
Allah razı olsun.
<clears throat> Belki mesela felç gibi görünen kardeşlerimiz belki yıllarca yatalak insanlar var. Ya tamam belki Allah'tan direkt gelmiş olabilir.
Evet, evet.
Ona bir yapacak bir şey var mı? Yok.
Yok, evet.
Ama üç harfli musallat olmuşsa onun nokta atışı yapacak kişi
Allah izniyle, Allah izniyle. Hemen biz yakalarıyoruz.
aynen yani.
Yani hemen biz yakıyoruz ya, yoksa biz müsaade söylüyoruz, çık çık falan çıkmıyor, biz yakıyoruz.
Aynen. Yani evet aslında şu Adana Ruh Hastanesi'nde yatanların çoğu da bundandır Muhammed Hocam.
Kur'an-ı Kerim'de. Allah izniyle. Evet.
Ama çoğu insan da bilmiyor. Tamam, doktorlar inkar etmiyoruz.
Ya yoksa inanmıyorlar bazı millet.
Evet.
Evet öyle.
Doktorlar inkar eden yok. Doktorlar inkar etmiyoruz. Tıp da olacak.
Evet.
Ama tıbbın açamadığı kapılar da var.
Aynen, aynen öyle.
Yani ilaçla şeyle sakinleştiriyorlar.
Evet.
Ondan sonra adam ne oluyor?
Hı hı.
İşin içinde çıkamıyor. Tımarhane hastanesinde yatıyor.
Evet, evet.
Halbuki böyle hocalara gelseler yani nokta atışı yap onu oradan kurtaracak insanlardan bir tanesi de Muhammed Hocam'dır.
Allah razı olsun. Allah razı olsun abi. İnşallah. Bu Allah için. Allah için değil mi?
Tabii, tabii Allah için.
<laughs> Evet, Allah için inşallah.
Allah için yani. Ama şunu da belirteyim sayın arkadaşlar.
Hı hı.
Şunu da belirteyim yani hoca diye görünüp de sahtekarlar tuzağına da düşmeyin.
Evet. Evet, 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 evet.
Yani şimdi öyle bir durum da var yani.
Doğru söylüyor. Evet.
Ama bu Muhammed Hocam yani tam böyle nokta atışı yapan birisi.
İnşallah ve Teala Allah azim.
Yani 100 hocadan 90'ını eleyelim, 10 taneden bir tanesini diyebiliriz yani.
<laughs> Sağ ol. Sağ ol abi, Allah razı olsun abi.
Ya yok bunda esnaftan da yani gerçek samimi söylüyorum ya.
<laughs> Evet, doğru, doğru söylüyor. Evet, evet, evet. Biz Allah izniyle çalışıyoruz Allah için inşallah ve Teala.
Bakın yani düşünebiliyor musunuz? Yani mesela bu bel ağrısını geçelim.
Hı hı.
Bel ağrısını geç. Üç harfli musallatını geç.
İnşallah ve Teala. Evet.
Aşık cin olaylarını geç.
Evet, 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 evet.
Varana kadar. Mesela evet korku, göz nazar, karı koca arasında bitmeyen durduk yere olan kavgalar.
Korku, göz nazar. Evet, evet, evet. Evet, evet.
Yani bir gelip görünse her şey eğer ki onlardansa çözümü Muhammed Hoca diyebiliriz yani.
Allah izniyle. Allah önce, ondan sonra biz vesile yani.
Aynen. Aynen.
Allah izniyle.
Tekrar diyorum o sahtekar gibi görünen hocalarda düşmeyin.
Sağ ol abi Allah.
Aynen.
<laughs> Şimdi biz başlıyoruz inşallah ve Teala.
Evet.
Yat şöyle abi. <clears throat> Euzu billah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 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 احضروا يا خدام أهل الدوسية. أعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله.
Bismillahirrahmanirrahim. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. واحذروا يا خدام. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Şifa inşallah. Kalk abi.
İnşallah hocam.
Abi şimdi şöyle yap. <clears throat> Kalk. <clears throat> Sağ. Sol. Şu an sen ne hissediyorsun şu an mesela?
Vallahi çok bir aynen bayağı bir rahatlama var.
Biraz. Evet, biraz. Evet, Allah izniyle. İnşallah Teala. Allah izniyle.
Aynen aynen bayağı bir rahatlama var.
Şifa inşallah. Şifa inşallah.
Yani görünüşte hiçbir şey yapılmıyormuş gibi gözüküyor ama yani görünmeyen alemde çok işler başardığına gönülden inanıyorum yani.
Evet. Evet. Allah razı olsun. Allah razı olsun baba.
Dediğim gibi.
Allah razı olsun.